Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına, sizlerin kanalına. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Dur ya, kafayı yedim şu anda. <laughs> Arkadaşlar bugün üzerimde inanılmaz bir enerji var. Ne olduğunu bilmiyorum. Mr. Loba Loba. Mr. Loba Loba. Beyler şu an kafayı yedim düşüyorsunuz değil mi? Evet, yedim zaten. Beyler nasılsınız? Turkish Punch görüyorsunuz. Mükemmel ilerliyor. Harika bir yerde. Konumu süper. İbrahimovic aldık. Sizlerle ayrı olduğumuz zaman İbrahimovic aldık. Onun yanına Messi koydum bir de. Süper takım yaptım. Tabi bu söylediklerimin hepsi hikaye, öyle bir şey yapmadım. O kadar parayı nereden bulacağım yapacağım. Ya çocuklar ayıp ediyorsunuz ha. Hemen inandınız. <clears throat> Sizde görüyorum o şeyi. Hemen gördüm sizde bak. Nerede? 34.000 coins'imiz var. Takımımıza FUT Draft'ta devam ediyoruz. Bu arada ne yapacağımızı söyleyeyim de. Oo, Gökhan tamam. Şimdi takımımızı arkadaşlar şey yapmamız lazım. Şey almamız lazım ya. Ne onun adı? Forma. Forma almamız lazım. Hala saçma sapan formalarla çıkıyoruz. Kulüp üyeleri, armalar, formalar diyor. Armalarda ülke armaları oluyor mu ya? Lig. Uluslararası var mı? Yok. Vallahi bu arma Süper Lig'den. Ya şimdi Süper Lig'den Fenerbahçe armasını alsam hemen Galatasaraylı kardeşlerimiz falan istemeyecek. Başka bir arma. Neyse o zaman armayı almıyorum. Sizden ricam var. O zaman bari bana arkadaşlar armayı siz söyleyin. Yani hangi armayı seçeyim ya da öyle bir şey söyleyin. Ama rakibimize bakın Turkish Punch, yani Türk'ün yumruğu olduğu için onu görmesi lazım. O armayı gördüğü zaman böyle bir şey hissetmesi lazım. Ona göre bir şey söyleyin lütfen bana. Ben de ona göre yapayım. Şimdi ne yapacaktık biz? Bir dakika dur. Formalar. Forma, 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 forma. Kimin forması güzel? Vallahi ben uluslararası vardır burada. Uluslararası forma vardır. Uluslararası forma yok mu ya? Allah Allah. International yok mu? Beyler varsa üstünden geçiyorsam beni uyarın. Türkiye'nin forması yok demek ona. Neyse o zaman İngiltere'den bir takım formasını alalım. Kimin forması güzel? Şöyle bir düşünüyorum. Chelsea'nin forması güzel mi acaba? Güzel ya. Chelsea'nin formasını alalım bakalım. Hiç olmadı üzerimizde forma olsun arkadaşlar ya. Oha çok pahalı lan.
Ya aslında şöyle söyleyeyim. Doğrusunu söylemek gerekirse benim hoşuma şeyin forması gidiyor. Roma'nın forması çok hoşuma gidiyor. Nerede Roma? İtalya. Onun böyle bir tane şey var ya. O forma hoşuma gidiyor benim. Nerede oğlum İtalya? Üstünden geçiyorum, görmüyorum galiba. Ha, Serie A. Roma. Onun bordo forması benim bayağı hoşuma gidiyor. Bu muydu ya? Ha şu. Bu. 1200-1500 arası. Aynı formayı daha ucuz alabilir miyiz? 1500, 1200, 850. 850. 900. 900. Vallahi yok gibi. O 850 bulduğumuzu alalım. Nerede görmüş onu? Ha şurada. Tamam, bu 850'yi aldık. Hemen ata diyelim formayı. Aktif forma yap. Hangisi değiştireceğim diyor. Bunu siyahla değiştir. Tamam. Bir tane de güzel bir tane beyaz forma yapalım arkadaşlar. Beyaz formayı da nereden yapabiliriz? Beyaz forma. Kimin beyaz forması var? Şöyle düşündüğüm zaman. Aslında şeyin formaları da güzel ya. Lazio'nun formaları da güzel. Lazio'nun formasına bakalım bir. Mavimsi böyle hafif beyazımsı bir forması var onun. Lazio. Bakalım. Heh, şu forma güzel aslında. Bir de bunu alalım. Bakalım fiyatına. 250 lira mı? Oha Allah mı lan? Lan. Tamamdır. Bunu da ikinci forma olarak atayalım. Ya, formaları hallettik arkadaşlar. Formaları hallettik. Bir amblem kaldı, logo kaldı. Onu da dediğim gibi sizden rica ediyorum. Siz bana söyleyeceksiniz. Ben de yapacağım onu. Hangisini istiyorsanız. Şimdi nerede kalmıştık? Nerede benim şu FUT draft'ım? Online foot online draft. Aynen. En son 2'de 2 yapmıştık biliyorsunuz ve artık ne oluyor lan? Pardon, kamerayı şey yaptım. En son 2'de 2 yapmıştık. Kadromuz mükemmel. Hala şöyle görebiliriz kadromuzu. Müthiş bir kadromuz var. İlk 11 düzenle bölümünden gelebilirsek. Bunları boş ver şimdi. Neredeydi benim adamlarım? İkinci yarı sokacağım adamlar. Bacca, Ibarbo ve şu adam. Bu adamı sokmam, onun yerine Şakir'i sokacağım ya. Evet arkadaşlar. Neymar, Ronaldo, Messi, orta saha işte falan filan. Defansımda bu şekilde. Bu şekilde oynuyoruz. Artık 3. maçtayız. Son 2 maçımız kaldı. Son 2 maçımızı da kazanıp lider yani şampiyon olarak bitirip en iyi pekleri almak istiyoruz. Rakibimiz güzel. Rakibimizde şey yok. Bu arada rakipte bir şey keşfettim. AS, MAS öyle bir rakibin adı öyle bir şeydi galiba. ASD Feder. Şey olabilir büyük ihtimal. Siz söyleyin neydi ya? Fake hesap. Rakibin maçını aradı mı? Ya o da haklı tabii. Turkish Punch'ı gördü orada. O da haklı. Tırstı. Öyle söyleyelim. Ne diyordum ya? Şey olabilir. Fake hesap olabilir. Bu FUT Draft için açıyorlar ya.
Bazen görüyorum sizlerde de abi işte bir tane hesap aç, FUT draft yap falan diyorsunuz da. Yani ne bileyim, benim öyle şeyim yok ya. Kendi hesabımla oynamaktan seviyorum. Yani hoşlanıyorum ben. Bu da ayrıldı rakip. Abi bizi gören kaçıyor ya. Vallahi billahi bizi gören kaçıyor. En son FUT Draft deneme 1 bölüm 1 varmış en son. Benden şu an demek ki 2 bile atmamışım size. Oradan biraz şey yapalım. Abi 5. bölüm sonra kondisyon param yok diye gezersin, neyse oyna draft diyor Emirhan Usta. Emirhan kardeşim sen rahat ol, hallederiz. O konular bizde, rahat ol. Çağrı Antakyalı Pusu abi demiş. Mehmet'le karşıya. Onur Online Show is hala maç bulamadım ya. Onur Online Show is on again. Yani Onur Online Show devam ediyor. Güner Taştekin Umuda Yolculuk ne zaman gelir diyor. Ya Güner vallahi o kadar zor ki Umuda Yolculuğu çekmek. İnan bana çok zor. Vallahi arkadaş bu ne ya? Her gelen kaçıyor ya. Umuda Yolculuk niye zor arkadaşlar? Çünkü tek kişiyle uğraşmıyorsunuz. Mesela şu an ben zamanım var, oturuyorum çekiyorum. Ama Umuda Yolculuk'ta çağırıyorsun, Ahmet müsait misin, Mehmet müsait misin? Onun annesi arkadan ona o anda bir şey söylüyor tam dizi çekilirken, tam önemli bir yerde birinin telefonu çalıyor. Çok zor arkadaşlar herkese ayarlayabilmek. Konsol oyuncu haberci şunu söylemek istiyorum. Atıyorum orta sahaya ve başka yere bronz veya silver oyuncu çıkarsa rastgele al gitsin. Kesinlikle onun yedekte gold'u çıkıyor. Allah Allah. Hele şükür ilk defa bir takım çıkmayacak galiba maçta. Aynen başla oğlum. Aynen öyle. Abi kariyer ne zaman gelecek diyor. Biraz fut oynayacağız Mahmut Dönmez bu aralar. Onda da Ronaldo var. Neymar var yine aynı şekilde. Benzema var. İspanya Ligi yapmış o da benim gibi. Benim şeyim küfürleri çok hoşuma gidiyor diyor Alperen Akar. Vallahi Alperen ben de etmek istemiyorum aslında ama tutamıyorum kendimi bazen. Adamın dibi video attı dediler, geldik diyor. Benim zaten cevap vermişim.
Welcome everyone, I'm Martin Tyler, he's Alan Smith, and we're going to talk about this match today from the commentary position.
Hadi bakalım ne yapalım? Maçımızı yapalım. Şunu açalım. Maçımızı yapalım.
Martin, yeah, it's a great atmosphere.
Turkish Punch arkadaşlar. Yeni formasıyla sahada. İnşallah bugün burada kazanacağız, galip geleceğiz ve
Here is the team sheet for the home side. Diego Lopez starts in goal.
Messi, Ronaldo.
Starts with Javier as the Kovacic, with Grzegorz Krychowiak in the centre of the park.
Ronaldo müthiş sıyrıldı. Ronaldo iki kişinin arasında. Hadi be. Hadi oğlum.
Karim Benzema is the lone striker today.
Uf. Adım attırmadım ona. Ronaldo. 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 Hadi be. Çok güzel oğlum. Şimdi Messi'nin önüne. Messi. Yürü oğlum Messi. Ronaldo'nun önüne at. At Ronaldo'nun önüne. Hadi be. Vur oğlum. Vur oğlum.
Ronaldo!
Hocam hocam. Hızlı başladı maç. Rakibimiz Ronaldo. At oğlum Ronaldo'nun önüne.
He's heading.
At oğlum Ronaldo'nun önüne. Oha ne kadar hızlı defansı ya.
Lionel Messi. He is
Geldik aldık.
Strong tackle
Geldik aldık. Arkadaşlar bu FUT'ta oynanan maçlar biraz şey geçtiği için, kıran kırana geçtiği için çok pozisyon oluyor ve güzel video, yani güzel maçlar oluyor.
over here.
O yüzden fazla kesmiyorum. Sıkılırsanız söyleyin. Keserim. Daha fazla kesmeye çalışırım. Messi. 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 Lan ayağımın ucundan geçti ya. Orta geldi. Vur oğlum. Ah be. Out. Burada erken gol atan biraz avantaj sağlayacak gibime geliyor benim. Yapma be. Of. Yapma be. Defansın büyük bir hata yaptı aslında orada. Ronaldo topun dışında. Ah, kötü vurduk ya.
They're in good position here.
Yürü oğlum Messi. Yürü oğlum Messi. Yes be. Koçum benim be. Aslanım benim be. Ronaldo'nun arabasıyla bir anda kaleciyle karşı karşıya değil, çaprazdan karşı karşıya kaldı. Yani Galatasaray maçındaki Markovic'in pozisyonu biraz yakındı. Ama tabii ki Messi bu. Messi bu neyin nesi? Klasını konuşturdu. Tekrar izliyoruz. Offside var mı yok mu? Messi aldı. Sol ayağının içiyle köşeye öyle bıraktı ki kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Türk İş Baş 1-0 öne geçti. Koçum benim Messi. Tipine sokayım. Dövme yapmıştır.
Has opened the scoring 1-0.
Hadi bakalım. Şimdi 1-0 öne geçtik. Skor avantajını aldık. Ronaldo müthiş sarıldı. 2 yap. Ah be. Ronaldo müthiş sıyrıldı. İkinci gol gelebilirdi. Ya şimdi burada bizim taktiğimiz var ama şu adam çok dışarıda duruyor ya.
Oh, goes across. In the big area now for maybe attack.
Oo hocam. Hocam lütfen. Kim bu? Orta sahada bu adamın üzerine biraz oynamam lazım şimdi. Messi güzel bir orta açarsın sen. Hadi koçum benim. Hadi benim koçum. Vurun oğlum kafayı be. Vur be. Yürü be. Yürü be. Yürü be.
Yes be! 2-0. 2-0. 2-0 öne geçiyoruz lan. İşte bu be. Sizlere gelsin. Sizlere, YouTube'daki OnurOnline abonelerinin hepsine gelsin. Ve bu gol aynı zamanda Ümidi'ye gelsin. Ümidi akıllı ol. <laughs> Neymar attı, 2-0 oldu. Turkish Punch, Türk'ün yumruğunu herkes atacak demiştik bir gün. 2-0 öne geçiyoruz. Yarı finalde diyelim. Evet, yarı final mücadelesinde artık eğer gol yemezsek
Added on. Karim Benzema. That's a good challenge.
sakın faul falan vereyim deme dediğim. Oh, çok iyi. Oyna Messi'nin önüne. Messi. Messi. Messi yetişilmesi çok zor. Messi yetişilmesi gerçekten zor. Messi Ronaldo'nun önüne attı. Ronaldo vur artık kafayı. Aha. Vur oğlum. Bir şut. Allah seni bildiği gibi alsın Totoş İbne.
Another view now at Neymar's goal.
Oraya geldi. Pique adam oldu diye kafayı vurdu. İlk yarı bitti. Çok iyiyiz ilk yarıda be. Çok iyiyiz ilk yarıda. 2-0 üstünüz. 2-0. YouTube'da ilk gözüme çarpan aboneye söyleyeceğim bunu. Bakayım şöyle baktım. Çağrı Antakyalı. Sana gelsin koçum bunlar. İlk o gözüme çarptı şu anda. 2-0 öndeyiz. Oyuncu değişiklikleri yapıyor şu anda.
His job is to sit and
Ne yaptı? Defansif orta sahayı aldı. Onun yerine sarı kartlı olanı mı aldı acaba? Ulan az çakal değilsin sen ha. Ya.
Cristiano Ronaldo.
Yürü oğlum Messi. Yürü oğlum Messi. Yürü oğlum Messi. Neymar'ın önüne? Hadi be.
What about Messi's first half, Alan? I will be happy with
Ah be oğlum ya. Nereye atıyorsun Messi ya?
It's a good
Kale. Of.
away by the goalkeeper.
Neymar yürü oğlum.
Neymar.
Neymar Junior yürü oğlum.
He could get away here.
Yürü lan şunu at. Lan. Korner. Lan şu üçüncü atsam rahatlasam ya.
Danger momentarily. There is a corner following that good tackle.
Hadi be. Nasıl kurtardı ya?
It's an easy
Neymar. Start'a basalım da oyuncu değişikliği yapalım. Neymar yerine nasıl yapsam ya? Neymar'ın yerine şeyi sokmak istiyorum aslında, Şakir'i. Şakir'i Messi'nin yerine koysam. Uf. Yok bir dakika. Messi orta sahaya çek. Ronaldo'yu sola koy. Buraya forvetlerden Ibarbo'yu koy. Hızlı olduğu için. Tamam mı? Buraya Şakir'i koy. Ronaldo burada orta sahada bir tane oyuncu değişiklik yapalım ki orta saha yoruldu çünkü. Şunu alalım orta sahada. Şu anda iyiyiz ya. Tamam. Hadi bakalım.
the corner.
Avut ya.
No chance for the corner.
Oo! Yiyorduk ya defansım orada olmasaydı. Yürü oğlum.
Ronaldo has gone
Oha. Vallahi golü yiyorduk ya.
Radja Nainggolan. Piqué. He's got to play it back to the goalkeeper. Carvajal. He's got his fist to it. Got the ball back.
Oha hocam ya. Yuh artık hocam ya. Gör artık hocam bunları ya. Oo, kalecinin eli kırıldı. Oha oha oha, gol be. Gol be. Oo, kalecinin var ya eli kırıldı hacı. Bak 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 bak. Abi ne koydum be. Ronaldo yazdı golü bir de. İnanamıyorum. 104 metreden koydum frikiyi. Abi ya burayı gösterme. Kalecinin eli kırıldı beyler. Biraz geri alın, tekrar izleyin oraya.
Enough to
Vallahi kalecinin eli kırıldı.
with an own goal.
Şu anda kaleci ağlıyor sevgili seyirciler. Elim kırıldı diyor. Ve şu anda da rakip oyuncu bilerek oynamıyor. Belki diyor bir şans diyor, internet diyor kasar diyor, internet atar diyor. Ne kadar beklersem şeydir diyor. Biz de bu arada kendi futbolcumuz Messi ile şöyle orta sahada geziniyoruz. Şöyle şöyle yapıyoruz, hareketler yapıyoruz bakın. Şöyle dönüyoruz kendi kendimize.
Rakibimiz olan saygımızdan oynamıyoruz. Şöyle yanına doğru gidiyoruz. Selamünaleyküm. Toprağım ne yapıyorsun ya? Senin var amına koyarım lan. Lan buraya gel. Amına koyduklarım sizi. Adam oldunuz. Gel lan buraya. Aa, benim adım İbarbo. İbarbo. İbarbo benim adım lan. Benim adım İbarbo. Aa, İbarbo. Adam ol. 8 kişinin arasına girerim, hepinizin ayağını kırarım dedi İbarbo. Adam olacaksınız dedi. Rakip şu anda bir vuruş ve 4-0 oldu. Mr. Loba Loba. Mr. Loba Loba. Onur Online canım. Görüyorsunuz şurada. O Uğur Onur Online. Üf, çok rahatım ya. Gerçekten çok rahatım. Anlayamıyorum ben nasıl böyle rahatım, anlayamıyorum. Abi müthişim ben ya. Şakir'i bir vuruş daha bir plase gönderdi ama out'a gitti top. Rakip artık yenilmiş olmanın vermiş olduğu üzüntü ve eziklikle saçma sapan şeyler yapıyor kendi çapında. Biz de şöyle izliyoruz şu anda ve 4-0 gibi net bir skorla kazandık. Rakip gerçekten iyi oyuncuydu ama ona rağmen onu becermesini bildik ve 4-0 aldık maçı. Çok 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 teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde yani final bölümünde yeniden beraber olalım. Videonun altına gelecek yorumlar önemlidir. Hepsini okuyacağız. Dediğim gibi. Ancak şöyle bir sıkıntı var. Arkadaşlar haberiniz olsun. Benim bu hafta bilgisayarım tamire, yani bilgisayarı gönderiyorum. Aldığım yere geri gönderiyorum. Yeni bilgisayar alacağım. Bu bilgisayarı beğenmedim. O yüzden videoları şu anda biriktiriyorum ve biriktirerek atıyorum. Yani o yüzden videolarda biraz sıkıntı olabilir. Gecikme olabilir yani. Çok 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 teşekkürler arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Ve dediğim gibi şunu yine söylüyorum. Bu maçlar tek maç, yani bu bölümleri tek maç çektiğim için ve de nasıl söyleyeyim ve de tek bölüm çektiğim için. Ve de çok heyecanlı maçlar olduğu için çok kesmemeye çalışıyorum. Elimden geldiğince az kesmeye çalışıyorum. Onunla alakalı bir şey söyleyin. Yani sıkılıyor musunuz? Kesmek mi lazım? Çok mu sıkıcı oluyor? Onunla alakalı bir şey söylerseniz ben de ona göre bir şeyler yaparım, geliştiririm. 4-0 almışız. En az her maç 3-4 gol atıyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde buradayız. Bay bay.